Ne yapıyorsun Belinay?
Benim canım sıkıldı.
Canın sıkıldıysa sana sürprizim var. Aa, oyun hamuru. Oyun hamurla oynayacağız.
Bebeğim.
Evet, bugün de oyun hamurla oynayacağız. Ver, ver açayım, ver.
Aç, aç.
Açayım ben. Fatma'nın oyun hamurla oynasın. Aa, kırmızı renk çıktı.
Anne ben.
Aa, ne oldu Belinay'a? Düştün mü? Dikkat et dedim sana kızım. Aa, bakayım suratına Belinay. Ne oldu? Nasıl oldu bu?
Zaten
Koşarken düştü. Aa, ellerin dolmuş. Nasıl çıkaracağız biz şimdi kızım?
bilmiyorum.
Hadi yüzünü temizleyelim biz. Fatma Nur ablanın suratına bakar mısın?
Ya.
Nasıl olmuş değil mi?
Abla.
Evet, ablana nasıl nasıl şimdi biz onları toplayacağız, çıkaracağız üzerine. Evet, hadi gel çıkaralım gel.
Anne.
Çıkaralım gel gel. Ay, acır mı acaba? Çıkmıyor Belinay. Acıyor mu kızım?
Bilmiyorum.
Anneciğim Fatma, hadi sen de yardımcı ol anneye. Hadi ablamın suratındakilerini toplayak, bak yerlere de batmış. Gel gel dur hele Fatma anneciğim dur. Ah. Dur saçındakini de alayım. Ah. Saçını çok yapmış. Acıyor mu Belinay?
Acıyor.
Ay ay.
Ay.
Ah acıdı. Ah Fatma sen de sonuncuyu topla. Dur. Ah Fatma da topladı ablasından. Üzerindekilerini aldı, yüzündekilerini. Cici oldu ablası. Elindekilerini de topladın mı Fatma? Cici oldu ablası. İyi misin şimdi? Bundan sonra dikkat edeceksin koşarken, tamam mı? Halıyı da batırmışsın. Halıdakilerini de toplayalım.
Yes, attım.
Sen mi yaptın yoksa?
Hı hı.
Şey, ablası Fatma Nur da yapmış, gördün mü?
Hı hı.
Evet, hadi halıdakilerini de toplayalım kızım. Bir bakayım suratına Fatma. Fatma suratına bir bakayım. Aa, ablası Fatma'nın suratı da oyun hamur olmuş. Alsana kızım, hadi sana bir zahmet. Suratındakilerini çıkar. Kardeşine yardımcı ol. Kaçma, korkma Fatma Nur, korkma. Dur ablan senin üzerindekilerini toplasın, yüzündekilerini gel.